eğitim sırasında dayanamayıp giden veya psikolojisi bozulan oldu mu? İnsanların en çok elendiği eğitimden bahseder misiniz? Kız kardeşimi tuvaletin tahta kapısına koyuyordum. Başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Siz 4000 metre yüzerken titreyerek gidiyorsunuz ya. Ulan sahile çıkın pes edeceğim diyorsun. Geçtik sıraya. 1, 2, 3 sayıyoruz. 79 olacak, 78 çıkıyor. Hocalar Zodiac'ta gittiler. Buldular çocuğu. Donmuş, ölmüş. Hipotermiden çok ölen arkadaşımız oldu demiştim ya. E bazılarının cesetlerini bulamadık. Ben 9 sene kaldım SAT'ta. Bahriye'de 11 sene ama bütün askeri okulla, Bahriye okuluyla beraber 17 sene. Tarzan filmleri vardı biz ilkokuldayken. Tarzan böyle ağaçlarda yaşar. Maymunu vardır, işte Jane vardır oğlu filan. File biner hani ormanda gider filan. Ben de baktım Tarzan filmlerine gidiyoruz ya 7-8 yaşında. Hemen bahçedeki ceviz ağacında kendime dallardan ev yaptım. Yaprakların arasından, ağaç dallarından iple bağlayarak. Sonra Tarzan güzel bıçak atardı ya, ben de annemin ekmek bıçaklarıyla başladım antrenmanlara. O kadar ilerlettim ki kız kardeşimi tuvaletin tahta kapısına koyuyordum, başının yanına, koltuk altına bıçak atıyordum. Annem bir yakaladı, nasıl bağırıyor böyle? Kız niye duruyorsun diyor kız kardeşime. O da dedi ki ben muzu çok seviyorum ya anne, abim beni muzla kandırdı. Gel sana muz alacağım dedi, muz aldıydım onu, <laughs> böyle manken gibi duruyor. Ama daha önceden insan sureti çizdim böyle. Oralara çalışıyordum. E oradan belliymiş hani sat komanda olacağımız ileride böyle. E şey hani hareketsizliği sevmiyordum ben. E daha doğrusu ben mahalledeki başımızdaki ağacın üzerinde büyüdüm desem doğrudur. Eğitim sırasında dayanamayıp giden veya psikolojisi bozulan oldu mu? Esas bu da çok güzel tarafı, satın en güzel tarafı. Biz 244 kişi başlayınca bu 13 ay boyunca tabii dökülmeye başlıyor. Ama en çok dökülen esaret haftası gibi bir hafta. Aynı düşman seni esir aldı Yunanlar yakaladı, esir aldı. Yunan'da ne yapar Türkiye? Her türlü şey yapar değil mi? Esaret haftasında mesela beni 5 metre derinliğinde lağım çukuruna attılar. Buraya kadar çamur. Onun içinde 3 gün kaldım ben mesela, o çukurda. Öteki hipotermi oldu çıkarmışlar hastaneye. Öteki atlarken 5 metreden çamur ya ayağını burkmuş, şişmiş ama ben hala onlar duruyor zannediyorum. Yukarı çöpler döküyorlar, yediğimiz yemeklerin çöp artıkları falan var ya. En son üçüncü gün fare attılar buraya. Fare bir kaçıyor. Ben kaçıyorum, fare kaçıyor tamam mı? Öyle geliyor falan. Sonra fare tuttum, attım ben. Ondan sonra fare kurtarmış kendine Aynı şeyi ötekilerinde de atmışlar. Boğulmuş fare orada. Atamıyorlar ya. Sonra orada işte bir tane soğan, bir tane patates attılar. Açız ya üç gün ne yiyeceğiz, ne edeceğiz falan. Ama Allah'tan ben tüyü almıştım. Suya doldurarak kendimi girdim oraya. Yani aşağı yukarı 4 litre falan su içtim, öyle girdim aşağıya. O attıkları soğanla patatesi çukura, çamura gömdüm. Sonra lazım odur yerim diye kurtlar gibi. Pes etme düzeyine geliyorsun ama her şeyi ben biliyordum ki benim iyiliğim için yapıyorlar. Şöyle de diyordum, bizden önceki kursta bunlar mezun olduysa ben de yaparım bu işi diyordum. Bir kere ayağımı burktum. O ayakla koşuyorsunuz ya burkulmuş ayakla. O da hani bu kafada botlarla yarış ediliyor dedim ya. Koşuyorsunuz koşuyorsunuz. Karada yaparken böyle bir hendek çıktı. Yani bir buçuk metre falan bir hendek. Kafada onlarla atlıyorsunuz ya ama aynı hepimiz birden atlayamadığımız için biri önce atlıyor biri sonra bot kafada kaldı. Ben ayağımı attım döndü ayak. Sıyağı suba işte buz muz falan her şey yapıyor filan. Orada dedim bu geçmezse beni atarlar buradan diye. Çok üzülmüştüm yani böyle. Yaratan iki gün sonra iyileşti abi. İki gün sonra ya yani o kadar her zaman şükretmek lazım, dua etmek lazım işte bu konuda. Çünkü eğer o iyileşmeseydi ben sat alamayacaktım bugün. Zaten sat olmam böyle şey her şey bir sürü şey bir araya gelir araba kazası yaparsın ya sat olmakta bir sürü iyi şey bir araya geldi e, sat oldum yani o sorunun cevabı da aşağı yukarı böyle yani. Size en çok zorlayan eğitim hangisiydi? Şimdi ben SAT'a girdiğimde tabi aleti jimnastikten, e, halter ve body'den e, sporlarından sonra katıldım ya. Benim dayanıklılığım zayıftı. Uzun yüzmelerim zayıftı. Tuzla'dan Yalova'ya yüzdük mesela biz. Ama başlangıçta mesela 1500 metre koşarsanız. 3000 metre koşarsınız ama maraton koşarsanız. O 6 ayda ben onları tamamlayınca oh dedim böyle yani bu kursu becerebilirim dedim. Ruhen olan hani baskılar yapıyorlar ya işte küçük kız diyorlar sana küçük kız sürün hadi kaytarma falan böyle hakaretlerde falan bu tip daha kötüsü var tabii. Bunları burada söyleyemiyorum. Onlar bana hiç dokunmazdı. Biliyorum ki benim iyiliğim için yapıyorlar. Benim ruhsal, psikolojik yapımı bozmaya dayanıyorlar. Ben onlarda yılmazdım ama subaylardan çoğu, mesela bir as subay çavuş yapıyor ya eğitimi. Hadi kırıtma, temen, üst hemen üsteme, koş falan diyor ya, kırıtma falan böyle. Sen diyor, pes ediyor, gidiyor mesela tamam mı? Halbuki o çocuk onun iyiliği için yapıyor. Kurs bitince ona komutanım diyor. Bunun komutanım diyor. Yani sat olunca rütbeler konuşmaya başlıyor. Ama kursta siz yüzbaşısınız değil mi? Geliyor kurs komutanı bunu koparıyor. Başça olsun ya bunu koparıyor. Burada hepiniz aynısınız. Hepiniz diye. Hiç kimse farklı değil. Hepiniz aynısınız diyor. Dolayısıyla subay asubay subay aynısın. Ama burada böyle kursunda öyle değil yani. Subay ayrı yatıyor Biz aynı çadırda subay asubay subay beraber savaş yürüyoruz. Titreyerek mi? Titreyerek mi? İnsanların en çok elendiği eğitimden bahseder misiniz? her gün mesela bugün 600 metreden atıyorlarsa ilk gün yüzmeye 600 metreden yüzüyorsunuz paletsiz. Ertesi gün 900'den atıyorlar. Sonra 1200'den atıyorlar. Ama bunlar hep sabah koşusu, jimnastik falan öyle de onlardan sonra oluyor. Sonra 2000 metreden atıyorlar. Sonra 2500 metreden. O arada kış geliyor, hava soğumaya başlıyor ya. İşte 3000 metre, 4000 derken siz 4000 metre yüzerken titreyerek yüzüyorsunuz ya. Ulan sahile çıkın pes edeceğim diyorsun. Tamam mı? Ben demedim ama yani Böyle vicd aklımdan geçiyordu yani. Sahile çıkıyorsun, işte sürünerek o sudan biraz ileri geliyorsun. Hocalar da biliyor, hadi şınav diyor, şınavlar yapılıyor. Mekik başla, zıpla, çök falan ısıtmaya çalışıyorlar bizi. Bize zannediyor, zannediyoruz ceza veriyor, tamam mı? İşte o karaya çıkınca yeniden ısınmalar başlıyor ya, aklından çıkıyor o pes etmek. Hipotermiden çok ölen arkadaşımız oldu demiştim ya, e, bazılarının cesetlerini bulamadık. Şimdi aklıma geldi güzel bir şey anlatayım. 600 metrelik bir yüzmeydi. Poyrazköy'den ikinci tabura yüzeceğiz. Şöyle bir koy. Buradan burası 600 metre. Nisan ayı atladık. Daha hepimiz elenmemişiz. Hani 244 kişiden elenenler var ama devam ediyor kurs. Böyle buradan buraya yüzerken yarı yolda soğuk su tabakalar yukarı gelmiş. Üşümeye başladık, titremeye başladık. Neyse biraz daha geldik. Sahile ayağımız değdi bizim. Sahilde böyle belimize kadar geldiğimizde karın krampı diye bir kramp var. ikiye katlanırsın böyle. Abi bir baktım bir sırt papa dışarıda duruyor. Çocuğun ayak ve kafa aşağıda, sırtı dışarıda. Hemen yakaladım şeye çıkardım sahile. Dedim Holger Nisan metodu vardır. Silvester Motet'de yani hayat öpücüğü falan değil de göğse basma. O ölünce yapılır. Ölüm tehlikesi, nabız yoksa. Yüzük oyun yatırıp onu yaptım. Kustu falan kendine geldi çocuk. Sonra titriyor böyle. Biz de titriyoruz falan. Geldik yatakhaneye, battaniyelerin içine girdik. Böyle kendimize masaj yapıyoruz falan. Ondan sonra Amerikalı hocalar, Türk hocalarla ve baş, baş hocayla beraber Hüsnü hocamız vardı. Dedi bunları içtim ayı alın çabuk. Ulan donuyoruz ne istimasa ölmüşüz Geçtik sıraya. Numara sayı vardır ya askerde. 1, 2, 3 sayıyoruz. 79 olacak, 78 çıkıyor. 79 olacak. Hemen dediler balık adam elbiselerini giyin hocalara. Hocalar zodyakta gittiler. O bizim yüzüğümüz şey var ya, o hatta suyun altında arı arıya geldiler, buldular çocuğu. Donmuş, ölmüş. İsmi ne biliyor musun? Barbaros Denizsever. Defnette falan tabii kurs devam ediyor. o, o arada Yine 15-20 kişi pes etti gitti tabii çocuk ölünce falan. Birkaç jandarma subayı da ayrılmıştı o zaman Karacılar'dan falan. Öyle yani pesler hep öyle oluyor. Beni en çok yoran, yani sata en çok üzen veya engelleyen soğuktaki o hipotermi, donmaya noktasına gelme. Eğitimde yaşadığınız, unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız? Bahadır Mustafa Tosun daha sağ, Hüseyin Marangoz 1.85 boyunda çocuklar bunlar. Bir de ben 1.70'lik denizaltıdan çıkacağız ya o odaya girdik torpido odası gibi. Gece çıkacağız, düşman sahiline yüzeceğiz, görev yapıp geri geleceğiz, oraya gireceğiz. Şimdi girdik, düşman sahiline gitmek için girdik, alt kapı kapandı. Yan kapıyı açtık biz, su almaya başladık, su geliyor geliyor buraya, burada keseceğiz. Buradan da tazik vanasını açacağız, buraya hava geliyor ya böyle. Dışarıyla içerinin tazlığı aynı oluyor, bu kapı kendinden açılıyor. Böyle su alırken Bahadır kullanıyor basketbolcu bizim arkadaş uzun boylu. Bahadır oynarken hava kaçırma valfını açmış. Halbuki tazcikte hava verme valfını açacağına hava kaçırmayı açmış buradan. Doldu mu burası? Şimdi su dolu bir bidonun içindeyiz. Herkes eller meller orada. Dört tane vana var tamam mı? 8 tane el var. Herkes bir şey yapıyor böyle. Kimse de doğru bir şey yapmıyor tamam mı? Ondan sonra sesler böyle bak. Hmm ciğerlerde ne varsa böyle sinüslerde falan onları çekiyor. Ben hemen biliyorum ya baştan ikinci şey hava veren bana tazlik hava veren. Atım elimi beni herkes elimi çekiyor yanlış yaptım diyor. Ben sonra bir iki tamam onu çekiyorum don don don, onu çekiyorum. Şimdi bu operasyona çalışırken denizaltının üstünde de bir tane balık adam sat duruyor. Çıkanlara yol gösterecek yani düzgün. Hani bir şey olmadan çıksınlar diye. Doğan don don filan çekerken ben açıyorum elimi çekmeye vazgeçtiler. Yani anladılar böyle. Fakat o terzlikten kapı açıldı ya. Kapı açılınca Bahadır'ı çektim oraya. Sonra onu görünce Mustafa da arkasından. O çıktı. Hüseyin Marangoz da gitti. Uzun bir yakışıklı bir arkadaş. Arkadan ben döndüm ve ben gittim bayıldım. Sonra o balık adam çocuk gelmiş içeri. Beni almış. Botun içine hemen çekmişler beni. Yatırmışlar. Suni teneffüs cihazı var. Resistatör diyoruz biz. Çok kıymetli cihazlar var bizde. Havayı veriyor, suyu çekiyor. Havayı veriyor. Vrat, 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 oluyor. <laughs> Dedim ben geldim. Ha anladım anladım demişim. Şimdi onlar zannediyor ki ben şoktayım saçmalıyorum. Denemek için sordular. Neyi anladın Namık? Ya Bahadır dedim tazik hava veren musluğu açacağına havayı kaçıran musluğu açtı dedim doldusu. Ulan dedi o halde bile hatırlıyorsun dedi şey falan dedi. Sonra akciğerlerim falan ağrıdı biraz Yine dediler yırttınız hadi kurtardınız paçayı. Böyle enteresan kazalar oldu yani ölüme gittik geldik inanın.